Ama uçuracak. Bunu karıştırmıyor. Bunu karıştırmıyor. Diğerini karıştırmıyor çıkar orada. Bak buna da bir tane bundan da. Ya da karıştırmıyor. Arkadaşlar ben hiç hakkım. Kanka, yemek misin?
Ya şimdi e, müşterimiz e, I B A N''a hesabımıza para atıyor. Daha kolay, daha rahat oluyor. E, kredi kartında satış yaptığımız zaman bankanın e, kesinti yüzde dörde tekabül ediyor. E, bankalar bize ortak oluyor netice itibariyle. E, I B A N e, müşteri attığı zaman bize bir kesinti olmuyor. E, aynı zamanda biz de para gönderiyoruz. E, gidip e, iş yerimizi kapatıp da sıraya girmenin, saatlerce beklemenin de anlamı yok. Bu ceza uygulaması bence saçmalıktır. Bu bir kolaylıktı. Ama e, eğer esnafa bir ceza verilecekse e, bu e, siyasetin bir ayıbı olur. Vergi veriyoruz zaten. Vergiyle mükellefiyiz. Sene bin dokuz yüz seksen birden beri esnafım ben. E, aynı zamanda vergilerimi hep detaylı bir şekilde vermişim. Bir borcum yok, bir şeyim yok. Ama e, tekrardan e, esnafa bir ceza kesip de yani vergi mükellefi olan bir esnafa bence saçmalıktır yani.
Ya şimdi I B A N tabii ki çok daha kolay. Bizim için daha iyi. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben e, posta çekiyorum. Şimdi biz sadece hani postumuz bozukmuş e, gibi gösterip e, bütün insanlardan I B A N'dan para istemiyoruz. Adam var geliyor, sadece kart yok yanında. Kredi kartı kullanmıyor. Bankamatik sadece para. Hani para transfer etmek istiyor. Ben şimdi bunu geri çeviremem ki. Adam diyor ki benim kredi kartım yok. Hesap kartı kartı kullanmıyor. I B A N'dan atayım. Daha kolay, daha pratik. Bizim için de çok rahat. Göndermek istiyor. E şimdi ben buna nasıl yok diyeyim? Şimdi bunu aldık diyelim. Şimdi e, müfettişler araştıracakmış. Bundan dolayı ceza yiyecekmişiz. Peki ben nasıl bir yol izleyebilirim acaba? Yani adamlardan zorla kart mı isteyeyim? Yani kart mı talep edeyim? Olmayan kartı mı talep edeyim? Ben e, nasıl yapacağız? Biz de bilmiyoruz. Ve daha önce bundan dolayı zaten cezalar ödedik. Hani itiraz da edemiyorsunuz. İtiraz etseniz, haksız bulunsanız bu, bu sefer kat be kat misliyle geri ödüyorsunuz. Ve her türlü de siz haksız oluyorsunuz. Daha önce benzerlerini yaşadık. Biz ürün almıştık. Faturalarını aldık. Verdik içeri. Ya, yapan naylon fatura işte. Yanlış fatura vermiş bize. Bunun bedelini biz ödedik. Ha, ama yapanlar halen dışarıda. Adamlar yapmaya da devam ediyor. Yeterince vergi alınmıyor mu sizce? Yani alınan vergiler zaten had safhada.
Yani biz zaten karlarımızı kıstık. Biz zaten e, yani giderler had safhada. Dükkan kiraları, mağaza kiraları, eleman giderleri, ondan sonra aklınıza ne gelirse yani o kadar çok giderimiz var ki e, üstüne üstlük yani bunlarda normalde bu sıkıntılı süreçlerde devletin buna müdahale etmesi gerekirken, düşürmesi gerekirken, bize yardımcı olması gerekirken yani üzerine kat be kat koyarak gidiyorlar. Yani bizim gözümüzü hiçbir şekilde açtırmıyorlar ve biz her geçen gün biraz da dibe doğru gidiyoruz. Yani bir yer açıyoruz, biraz işliyor, bir bakıyoruz her gün artan işte giderler artık karşılayamayacak seviyeye geldi. Yani biz e, bunun içinden çıkamıyoruz. Yani nasıl yapacağız bilmiyoruz.
İBAN üzeri bizim için kolaylık oluyordu. Ee, örneğin e, adam e, nakit parayı e, cebinde taşımıyor, hesabına bırakıyor. E, bunu e, bizim hesabımıza anında yatması daha iyi. Ha, kredi kartına ise kredi kartında e, çekildiği zaman e, o zaman biz, e, o zaman bizim hesabımıza e, kırk gün sonra yatıyor. E, İBAN üzeri olduğu zaman e, direkt hesaba geliyor. Bence daha iyi olur.
Daha kolaylık oluyor.
Daha kolaylık olur. Çünkü adam nakit parasını e, havale üzeri e, başkasıyla alışverişini yapıyor. Ona bir kesinti yapılmaması lazım. Bu kredi kartı değil ki kesinti olsun. Nakit paraya e, kesinti olmaması lazım. Yani onun cezası olmaması lazım bence.
İkisi arasında fark var. Şimdi günümüz şartlarında altın fiyatları çok yüksek olduğu için herkes o kadar nakit parayı taşıyamıyor. Mecburen ya hesaptan ya da kredi kartıyla ödemek yapmak, yapmak istiyor. Ama şöyle bir şey var, hani buna vergilendirme geliyor. Tabii biz resmi hesapla, şirket hesabıyla çalıştığımız için o konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Alan kişiye direkt faturasını kesiyoruz. O konuda bizim için bir sıkıntı yok.
Aferin. İşte bu.
Kolay gelsin.
Ecesi hayırlı olsun.